Nesillere bunları aktarmak için çalışacağız. Bu bizim artık misyonumuz. Ee, ben çok fazla da vaktinizi almadan hepinize tekrar hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ediyorum.
Volkan Bey'e teşekkür ediyorum. Şimdi esas heyecanla beklediğiniz e, bilim danışmanımız olan e, Sayın Doçent Doktor Barış Özalp'e bırakıyorum.
Teşekkür ederim. Ee, tabii konuşmak çok zor çünkü hatıralarım olan hocalar var. Proje e, Türkiye'nin ikinci bilimsel destek, e, uluslararası destekli mercan projesi niteliği taşıyor. Birinci
Bayram Öztürk benim adım. Ee, Barış kardeşim Tokyo'ya geldi. Ee, Tokyo'da, ben de Tokyo'da görev yapıyordum o zaman. Mercan işine başlıyor. Fakat bana diyor ki beni diyor şeye daldır. Ee, Ertuğrul'a daldır. Dedim seni Ertuğrul'a daldıramam. Beni Ertuğrul'a daldır. Dedim seni Ertuğrul'a daldıramam. Niye? Yakada olan bölgede bütün mercan tarlalarını inceledik. Yayın nerede hocam? Yayın geliyor. Bu önemli bir şey oldu çünkü Aşil'in yıllar sonra Tancred'le birlikte ben doktor öğrencim, bir Fransız doktor öğrencim var burada. Onunla birlikte böyle bir çalışma yaptık.
Ve aynı şekilde balya avcılığı özellikle mercanın yayılım gösterdiği bölgelerde ciddi tehditlerden bir tanesi.
Gönlümüz isterdi ve beklerdik bir belediye başkanı, bir kaymakam. Şimdi özür sen değilsin. Olay seninle ilgili değil. Ben de yaşadım bunu. Ya buraya bir yardımcı, yardımcısının yardımcısı gelsin ya. Düşünüyorum, saygım var sanata. Romantizmin adamıyım bilirsiniz. Şiirle.
Yıllar sonra Tancred'le birlikte ben doktor öğrencim, bir Fransız doktor öğrencim var burada. Onunla birlikte böyle bir çalışma yaptık.